Arkadaşlar, bu videoda Karler Bass markasının KR Max isimli kafa üstü Bluetooth kulaklığını inceliyoruz. Arkadaşlar, öncelikle bir kutuya bakalım. Kutuda gördüğünüz gibi KR-MAX yazısıyla beraber, model ismiyle beraber kulaklığın bir görseli yer almış. Kutunun arka tarafında çeşitli bilgiler veriyor bize. Bataryasının 400 mAh olduğu, wireless, daha doğrusu Bluetooth bir kulaklık olduğundan bahsediyor. 40'ar mm sürücü çapından bahsediyor. Bu sürücünün büyük olması ses performansına da olumlu bir şekilde yansıyor. 20 Hz ve 20 kHz arasında ses verebildiğinden bahsediyor arkadaşlar. Cihazın üzerinde kontrol tuşları da mevcut. 12 saat çalışma ömründen, yani müzik dinleme saatinden bahsediyor tek şarjla. Ayrıca üzerinde 3.5 mm jack'ı da bulunduğundan bahsediyor. Kulaklığımız şu şekilde bir tasarıma sahip. Sence nasıl bir tasarıma sahip Derya? Sen de birkaç yorumunu alalım. Rengini beğendin mi mesela?
Rengini çok beğendim. Böyle gece mavisi, parlament mavisi çok güzel bir rengi var. Tasarım da çok şık duruyor. Özellikle bu kulaklık kısımlarının dışının parlak olması falan çok hoşuma gitti.
Şu şekilde dönebiliyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çantaya koyduğunuzda daha az yer kaplasın ve herhangi bir şekilde kırılmasın, zarara uğramasın diye bu şekilde dönebiliyor. Tasarıma geçelim yine. Şuradan bu şekilde ayarlayarak kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Şuradaki petleri gayet güzel, yumuşak. Benim hoşuma gitti. Suni deri ama kaliteli bir suni deriden üretilmiş. Şurada içeride file desenli bir süngerimsi bir parça var. Yine tasarıma geldiğimizde şuradan eğer elinizde bir 3.5 mm jack kablosu varsa çift taraflı bilgisayara bağlayıp Bluetooth şeklinde değil de analog şekilde de kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde şurada bir hafıza kartı girişi var. Hafıza kartına yüklediğiniz müzikleri de buradan dinleyebiliyorsunuz. Ayrıca şurada micro USB şarj girişi var. Kablosu da bu şekilde kısa bir kablo yeterli. Kulaklığı şarj etmek için 5 volt bir adaptöre bağlayıp yaklaşık 1,5-2 saatte kulaklığı şarj edebiliyorsunuz. Tasarımı gayet iyi dediğim gibi. Apple'ın AirPods Max tasarımını kullanmışlar. Bu tasarımı merak edenler veya bu tasarımı beğenenler için uygun fiyatlı bir ürün. Diğer orijinal ürün zaten aşırı pahalı bir ürün. Hani Türkiye şartlarında satın alınabilecek bir ürüne benzemiyor bence. Bu dediğim gibi güzel bir ürün. Şu şekilde kafamıza yerleştirelim. Ben kafama göre ayarladım. Altında bir kafanızı acıtmasın diye bir sünger koymamışlar ama herhangi bir acıtma falan yapmıyor. Şöyle koyduğumuzda zaten kafamıza çok az temas ediyor. Herhangi bir baskı yukarıdan yapmıyor. Sağdan soldan da aşırı bir baskı ben hissetmiyorum. Kulaklığı şuradaki tuştan açıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca cihazın radyo modu da var arkadaşlar. İsterseniz bu cihazdan herhangi bir Telefon kullanmadan radyoda dinleyebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Çeşitli müzik modları var. Yani şöyle söyleyeyim. Bir tuşa basıyorsunuz. Film modu. Şurada en alttaki tuşa basıp AUX modu, film modu ve müzik modu gibi modlara geçirebiliyorsunuz. Şu tuşlardan ses açma tuşuna uzun bastığınızda bir sonraki şarkıya, ses kısma tuşuna uzun bastığınızda bir önceki şarkıya geçiyor. Tek tek bastığınızda da ses açma ve ses kısma işlemlerini yapıyor. Dediğim gibi equalizer tuşu da var. Telefon cevaplama tuşu da var. Aynı zamanda mikrofon da gayet hoşuma gitti. Ben bunda bir ses kaydı aldım. Ses kaydını sizlere dinleteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an sesim KR-MAX isimli Bluetooth kafa üstü kulaklıktan geliyor. Ses üzerinde herhangi bir oynama yapmayacağım. Sesi olduğu gibi sizlere aktaracağım. Duyduğunuz gibi ses bu şekilde, mikrofon kalitesini bu şekilde anlayabilirsiniz. Ses kaydına sizler kendiniz karar verebilirsiniz. Ses kalitesi nasıl diyecek olursanız ben ses kalitesini bu fiyat bandı için konuşuyorum. Gayet beğendim. Gayet güzel bir ses kalitesi var. Bluetooth mesafesi de 10 metre. Aralara duvar girmedikçe 10 metre. Ama duvar girse bile çok fazla bir ses kesilmesi yaşamıyorsunuz. Tabii en sağlıklı müzik dinleme şekli yani telefonla cihazın arasına bir duvar girmeden dinlemek olacaktır. Şöyle tekrar kafamıza takalım. Telefonumuzu elimize alalım. Bluetooth otomatik olarak bağlanmış olması gerekiyor. Ben yine bir bakayım bağlanmış mı? KR ismiyle Bluetooth'a bağlanmış arkadaşlar. Ben bir şarkı çaldıracağım. Hemen ardından da şu an en yüksek sesteydi. Duyuluyor mu ses dışarıdan Derya?
Evet, az önce duyuldu.
Evet. Dışarıya ses veriyor. Yani şu dış yalıtımı dediğim gibi hani fiyatına göre değerlendireceğiz. Bende Sony kulaklıklar da var. Onlar da dışarıya ses veriyor. Yani bu kafa üstü kulaklıklar geneli dışarıya ses veren kulaklıklar arkadaşlar. Hani bu tarz kafa üstü kulaklıkların çoğu dışarıya ses veriyor. Ancak TWS kulaklık olursa belki dışarıya ses vermez. Ama çok az veriyor diyor eşim, duyduğunuz gibi. Bir şarkı daha çaldıralım. Şu çaldırdığım şarkı bas ağırlıklı mesela. Basları gayet kuvvetli arkadaşlar. Şarkıları dinlerken enstrümanları bastırmadığını söyleyebilirim. Gayet güzel, gayet beğendiğim bir cihaz oldu. Satın alma linkini iki siteden sizlere aşağıda açıklama bölümünde paylaşacağım arkadaşlar. Benim beğendiğim, fiyatına göre iyi bulduğum, güzel bulduğum bir kulaklık oldu. Tasarımıyla da gayet hoşumuza gitti diyebilirim. Hem eşimin hem de benim. Referans tasarım olarak zaten AirPods Max tasarımını almışlar kendilerine. Bu şekilde güzel bir kulaklık olmuş. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.